Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'teyim arkadaşlar. Şok Market'e yeni bu hafta gelmiş olan çiçekleri şöyle sizlere göstermek istiyorum. Çuhalar harika, bakın şöyle yeni gelmişler. Eski birçok çiçek var. Eskileri hiç göstermeyeceğim. Çünkü eskiler geliyor, o hafta satılıyorsa satılıyor, satılmayan geride kalıp ve heder olmakla başka da bir işi yok. Hepsi kuruyor. Yeni gelenler çuhalar inşallah satılırlar. Burada kalıp kurumazlar. Tek temennim bu, bu güzellikler için. Bu rengi çok beğendim. Böyle turuncu ortası sarı renkte. Çok da güzel görünüyor. Çuha çiçeği e, kapalı bir ortamda ev içerisinde hoşlanmaz. Alırsanız eğer ki hiçbir şekilde sıcak bir odaya, salona, ev içerisine, klimaya, peteğe yakın, sobaya yakın yere koymayın arkadaşlar. Açık alanda, e, esintili ve hatta böyle hafif yağmurlu yerde bakabilirsiniz. beş doksan dokuz adet fiyatı. Mutlaka açık alanda bakmaya önem verin arkadaşlar. Yoksa çuhanızı kaybedersiniz. Yazın kurumaz. Sadece birazcık yaprakları kurur ve kök sağlıklı kalır. Her zaman için mutlaka serin yerde bakın. Kolay bir şekilde serin yerde yetiştirebilirsiniz. Ama sıcak iklimde oturuyorsanız biraz zor yetiştirirsiniz. Umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Kendinize iyi bakın. Videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.